Siz ister dövme deyin, ister tattoo, dövmeler bazı insanların kendilerini toplumda ortaya koyuş biçimleri. O yüzden içerik bakımından yani ya da içerik isimden daha önemli bu işte. Şimdi gidip dövme sanatçılarının yaptıkları işlere bir göz atalım.
Sektör Haber Merkezi izleyenleri merhaba. Bugün size Beyoğlu'ndan sesleniyoruz. Ruh dünyamızı ve özgürlüğümüzü anlatan çok özel bir mekandayız. Çünkü bu mekan bizim ruh dünyamızı ve e, düşüncelerimizi bedenimizdeki e, görüntülere aktarıyor. Meryem Hanım'la beraberiz. Meryem Hanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Şu anda partnerime e, bir uygulama yapıyorsunuz. Öncelikle e, sektörünüzden biraz bahsedelim. Neler yapıyorsunuz? E, ondan sonra da sizi tanıyalım lütfen.
Olur efendim, memnuniyetle. Her şeyden önce bana geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, şimdi ben bir kalıcı makyaj uygulamasını yapıyorum. Kaş bölgesinde. Ee, tabii ki bu kaş daha önceden bir seans çalışılmış, şimdi rutuşlarını yapıyorum.
Bu arada e, tabii ki izleyenlerimize aktaralım. Türkiye'ye kalıcı makyajı getiren kişilerden bir tanesi de sizsiniz.
Öyle sayılır. Evet. Ben İranlı olduğum için bu iş e, bizde çok eskiden yaygındır ve çok geçerlidir.
Bu arada bu yapmış olduğunuz uygulama e, ne kadar süreyle e, kalıyor veya bunun e, minimumda veya maksimumda bir kalış süresi var mı en azından?
Tabii ki bu işlem iki sene sekiz sene arasında kalıcılığı var.
Hı hı.
Ee, birkaç etken var bunun çabuk açılmasına. Ee, kişinin deri cinsi, e, kullanma tarzı ve benim ustalığım ve boyalarımın kalitesi.
Hı hı.
Bu iş içinde her şeyden önemli hijyen çok güzel bir şekilde e, olacak. Birebir sağlıkla ilgilendiği için e, her şeyi biz sıfır açıyoruz. Her müşteri için sıfır malzeme açıyoruz. Bu malzemeler genelde Avrupa'dan geliyor.
Hı hı.
Müşterinin gözünün önünde açıyoruz. Her şey esteril ve tek tek paket içinde.
Peki e, şimdi siz e, Pınar Hanım'ın e, uygulamasını yapıyorsunuz. E, bu ne kadar süreyle bir bakım isteyecek ve ondan sonraki kullanım hali nasıl olacak?
Bu işlem dediğim gibi iki seansta yapılıyor. Ee, seansların arasında üç hafta veya bir ay ara ver, verilmeli. Ondan sonra e, insanlar bunu çok güzel bir şekilde kullanabiliyorlar. Bu uygulama kaşlarda, gözlerde, dudak çevresinde, far şeklinde ve ben şeklinde kullanılabilir. Ee, Ve doğru ve düzgün yapılırsa gerçekten çok güzel ve kullanışlı bir şeydir. Ee, çalışan bayanlar için
Son derece pratik bir çalışma olacak herhalde.
öncelikle çok pratik ve zaman kayıpları olmaz.
Kulaktan dolma bir takım bilgiler var. İşte dövme e, tehlikelidir. Dövmenin e, daha sonra e, vücutta bir takım ahrazlara, yani e, Allah korusun kansere kadar yolu var denir. Ama herhalde bunların hiçbiri e, gerçek söylemler değil.
Tabii ki değil. Ee, bu iş ve herhangi bir iş düzgün ve doğru yapılırsa, doğru malzemelerle, doğru e, bilgili yapılırsa herhangi bir problem yaşamayız.
Teşekkür ederim. Bu arada hemen dipnot olarak da sormak istiyorum. Siz aynı zamanda hocalık da yapıyorsunuz zannediyorum. Kendi e, firmanızda asistanlar da yetiştiriyorsunuz. E, bu mesleğe e, bir e, usta çırak ilişkisiyle e, yeni yeni e, uygulayıcılar da katıyorsunuz. Doğru mudur?
Tabii tabii.
Peki biz de bunlar için teşekkür ediyoruz. E, saygılar. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyenleri. Biz size bugün Beyoğlu'ndan seslendik. Beyoğlu'nda Meryem Hanım'ın konuğuyduk. Eğer hayal dünyanızdaki resmi vücudunuza e, uygulatmak istiyorsanız siz de lütfen Meryem Hanım'a e, müracaat edin diyoruz. Saygılarımızla. Söz merkez stüdyolarımızda.
Ben osteopat ve fizyoterapist İbrahim Mayda. Şimdi size hiçbir yan etkisi olmayan iki bin on yılında Nobel adayı olan bir elektronik sağlık destek cihazını anlatacağım. Kısaca bu kolye asrın mucizesi Jinsei kolye. Bu kolyeyi kullanan kişilerin vücutlarındaki negatif enerjiden, ağrıdan, uykusuzluktan, yorgunluktan, kemik erimelerinden, beslenmeden doğan sindirim bozukluklarından korunacaklardır. Ayrıca Jinsei kolye kullanan kişilerde cep telefonlarının yaydıkları, bilgisayarların ve tüm elektromanyetik cihazların yaydıkları radyasyondan korunacaklardır. Bütün bunların yanı sıra vücutlarının denge ve koordinasyonunu cinsel kolye ile sağlayacaklardır. Cinsel kolye takıldıktan sonra otuz dakika içerisinde sizi bir nevi elektronik muayeneden geçirecek ve vücudunuzdaki rahatsız organınızı tespit ederek o organın fizyolojisinin doğru çalışmasını sağlayacaktır. Size cinsel kolye ile sağlıklı ve uzun ömürlü bir yaşam diliyorum.